Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yeni ve yeniden bir ürün incelemesi yapacağız. Öncelikle ürünleri bize sağladığı için ve videomuza sponsor olduğu için Temu'ya teşekkür ederek başlamak istiyorum arkadaşlar. Küçük küçük ancak projelerimizde zaman zaman kullanacağımız ve gelecekte farklı projelerimizde farklı işlerimize yarayacak birkaç ürünü birlikte bu videomuzda inceleyeceğiz. Öncelikle paketleri sırayla masanın üzerine alarak başlamak istiyorum arkadaşlar. Çeşit çeşit farklı ürünleri büyüklü küçüklü birlikte inceleyeceğiz. İlk ürünümüzle gelin birlikte başlayalım. Bu ürünle başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle paketimizi açalım. Elimde gördüğünüz, şöyle yakından göstermek istiyorum. Bükülebilir bir rezistans arkadaşlar. Buna enerji verdiğimizde ısınıyor. Bununla giyilebilir bir takım cihazlar yapmanız mümkün ya da bir ayakkabı ısıtıcısı, bir eldiven ısıtıcısı yapabilirsiniz arkadaşlar. Buralardan güç verdiğinizde bu bükülebilir rezistansımız ısınıyor. Yine arka kısmında da bir yapışkanı var arkadaşlar. Bunu çıkararak yapıştırmak istediğiniz yere yapıştırıyorsunuz. Özellikle kış aylarında bunlarla ilgili birkaç proje yapabiliriz. Besleme için 5 volt kullanacağım arkadaşlar. Burada artı ya da eksinin çok fazla bir önemi yok. Zaten bir rezistans ve buradaki ısınmayı daha iyi görebilmeniz için ise bir termal kameradan faydalanacağım. Hemen bunu çalıştırıyorum arkadaşlar. Termal kamerayla da şöyle baktığımızda yaklaşık 70-80 derecelik bir sıcaklığa hızlı bir şekilde ulaştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Ancak bunu bir yere yapıştırdığınızda doğal olarak sıcaklığı düşecektir. Ben alttaki silikona böyle yerleştirdiğimde sıcaklığın daha tatmin edilebilir veya dokunulabilir sıcaklıklara ulaştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Boşta çalıştırdığınızda doğal olarak sıcaklığı yükseliyor. Termal kamera üzerinden baktığınızda ise bunun nasıl ısındığını daha rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ürünü almak isteyen arkadaşlar için sabitlenmiş yorumlar ve videonun açıklamalar kısmında gerekli bağlantıları paylaşmış durumdayım. Yine videonun sol tarafında gördüğünüz indirim kuponunu kullanarak ilk kez Temu uygulaması üzerinden alışveriş yapacak arkadaşlar da indirimlerden faydalanabilir. Bu bilgileri verdikten sonra bir sonraki ürünümüzle devam ediyoruz. Sırada ise küçük küçük ama etkili birkaç tane ürünü birlikte inceleyeceğim arkadaşlar. Projelerimde bolca kullandığım PAM modülleri arkadaşlar. Bunlar 5 volt ile çalışan küçük amfi çiplerimiz. Şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde geliyor. Buralardan PCB'lerden kırarak kullanacağınız yerde Değerlendiriyorsunuz bu şekilde küçük ve kompleks yapıları sayesinde istediğiniz gibi projelerinizin içerisinde bu çiplere yer verebiliyorsunuz arkadaşlar. Kullanımı zaten oldukça basit. Buradan güç girişimiz, buradan stereo olarak ses çıkış girişimiz var, görüyorsunuz. Yine buradan da stereo olarak ses çıkışımızı alıyoruz. Hoparlör çıkışlarımız sağ ve sol olmak üzere hemen üst kısımda yer alıyor arkadaşlar. Altı bu şekilde. Dediğim gibi böyle ses projelerinizde kullanabileceğiniz oldukça küçük, kompleks ve kaliteli çipler istedim. Yine bu çiplere ait bağlantıyı da hemen videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da gösterdikten sonra bir sonraki ürünümüze geçebiliriz. Şimdi bunları birlikte inceleyeceğim ancak küçük ve işlevsel, işinize yarayacak ürünler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle şu Type-C modülleriyle başlamak istiyorum. Elimde bu modülden iki farklı tipte var arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bakın bir tarafı Type-C girişine sahip, diğer tarafında ise gördüğünüz gibi farklı voltajların yazdığı bir kısım ve çıkışımız mevcut. Yine diğer modülümde bu şekilde arkadaşlar. Burada anahtarlar mevcut. Hemen arka tarafını çevirdiğimizde ise hangi anahtarları aktif ettiğinizde çıkışlardan hangi gerilimleri alabileceğinizi gösteren bir tablo mevcut. Buradan 5 volttan 20 volta kadar farklı gerilimleri bu modülü kullanarak alıyoruz. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyor arkadaşlar? Yeni nesil adaptörlerde örnek olsun diye şöyle gösteriyorum. Farklı şarj protokollerini destekleyerek farklı gerilimler elde edebiliyoruz. Elimdeki şarj adaptörü 3 amper 20 volta kadar bir güç verebiliyormuş arkadaşlar. Bu iki cihaz Type-C arayüzü üzerinden birbiriyle haberleşerek adaptörün buradan istediğimizde 5 volt, 9 volt, 12 volt, 15 ya da 20 voltluk gerilimleri almamızı sağlıyor arkadaşlar. Bunları projelerimizde kullanacağız ve kullandığımda daha iyi anlayacaksınız. Bu iki modülümü şöyle gösteriyorum. Diğer modülüm ise arkadaşlar buradaki gerilim almak istediğimiz kısmı karşı tarafa lehimleyerek istediğimiz gerilimi alabiliyoruz ya da bir anahtar da koyabilirsiniz. Anahtarlama sistemiyle de bunu sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu ürünleri almak isteyenler için dediğim gibi hemen videonun sol tarafında indirim kuponunu sizlerle paylaştım. Yine açıklamalar kısmında da bu ürünlere ait satın alma bağlantılarını bulabilirsiniz. Hemen bunları bir kenara alıyorum arkadaşlar. Şöyle yine benim gibi 3D yazıcısı olanlar için ve bilgisayarında kart okuyucu yuvası <laughs> olmayanlar için arkadaşlar şöyle USB üzerinden Bilgisayarınıza, daha doğrusu USB üzerinden kart okuyucularını rahatça takabileceğiniz bir kart adaptörü aldım. Bunun aslında biraz daha farklı varyasyonu vardı. Onu isteyecektim ama yanlışlıkla bunu istemişiz. Fakat bu da işimizi görecektir arkadaşlar. Buraya SD kartımızı, buraya da micro SD kartımızı takarak kullanabiliyoruz. Yine küçük ama işe yarayacağını düşündüğüm başka bir ürünü yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Oldukça küçük, rahatça görebilmeniz için şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz şeyi bir röle olarak düşünebilirsiniz. 280 ampere kadar 10 ila 80 volt arasında enerji iletimi sağlatabileceğiniz bir MOSFET rölesi gibi düşünün arkadaşlar. Özellikle bu turbofanlarda görmüşsünüzdür. Ya da böyle anlık güç vermeniz gereken yerlerde kullanabilirsiniz. Bir punta devresi olabilir. Bu tür devrelerde tetikleme işini yaptırabileceğiniz oldukça küçük ama etkili. Dediğim gibi enerji girişimiz buradan, çıkışımız buradan ok ile gösteriliyor ve artı kutbunu göndererek bunu tetikliyorsunuz arkadaşlar. Buradan güç verdiğinizde karşıya iletim veriyor ve bu küçük materyal üzerinden, bileşen üzerinden tam 280 amper geçirebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi oldukça küçük ama etkili bir ürün. Yine bu ürüne ait bağlantıyı da videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu ürünle de gelecekte projeler gerçekleştireceğiz ve orada daha detaylı bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Oldukça küçük bir ürün arkadaşlar. Şöyle birazcık yaklaştırarak göstermek istiyorum. Mikro ölçekli bir ESC devresiyle karşınızdayım. Şöyle ön yüzünü ve arka yüzünü göstermek istiyorum. Güç girişi, sinyal girişimiz ve burada da 3 fazlı motor çıkışımızı görebiliyorsunuz. Fırçasız motorları çalıştırmak için küçük projelerde kullanmak üzere istediğim bir ESC. Şöyle tekrardan gösteriyorum arkadaşlar. Ön kısmında bir LED'i var. Burada kontrolcüsü var. Yine arka yüzü de bu şekilde. Bu ürünü de küçük çaplı fırçasız motor çalışmalarımızda kullanacağız. Özellikle renk değiştiren ledleri seven arkadaşlar için bir ürünle karşınızdayım. NeoPixel şerit ledimiz var arkadaşlar. Dahili bir modüle sahip, şu şekilde gösteriyorum. Buradaki modül üzerinden NeoPixel ledlerimizi kontrol edebilir ve farklı animasyonlarla yanmalarını sağlayabiliriz. Çalıştıracağım ancak birazcık NeoPixel ledlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar adreslenebilir ledler. Kontrolcü üzerinden seri olarak gitmelerine rağmen herhangi bir ledin konumunda, örnek veriyorum. Burası seri bağlı ancak bu ledin kırmızı, bunun mavi yanması sağlanabiliyor. Yani mikrokontrolcü her ledi ayrı ayrı ışık şiddeti, rengi veya ışık tonuna göre kontrol edebiliyor. Oldukça güzel görüntüler de ortaya çıkıyor. Arka kısmı şu şekilde USB, Buradan besleyerek gelin ledlerimizi çalıştıralım ve siz de bir görün. Arkadaşlar enerji vererek ledlerin çalışmasını sağladım. Bunların adreslenebilir led olduğunu söylemiştim. Gördüğünüz gibi bir RGB ledde böyle bir düzen oluşturamazsınız. Buradaki kontrolcü üzerinden hem hızını hem de modunu değiştirebiliyoruz. Şu an farklı modlarda yanmasını sağlıyorum. Şöyle biraz daha açayım, daha iyi gözüksün. Birçok modu var arkadaşlar. Birçok farklı şekilde yanmasını sağlayabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Özellikle vitrin aydınlatmaları olabilir. Ev dekorasyonu olabilir. Ya da benim gibi gelecekte yapmayı düşündüğünüz farklı projeler olabilir. Bu ürünü kullanabilirsiniz. Gerçekten çok fazla modu var arkadaşlar. Yani tek tek denemek için videonun süresini oldukça uzatmam gerekecek. Ve gayet de parlak. Ne ölçüde kameraya yansıyor bunu bilemiyorum ama şöyle ışığı biraz daha azaltarak göstermek istiyorum arkadaşlar. Farklı animasyonlar ortaya çıkarıyor. Böylece bu ürünümüzü de sizlere göstermiş olduk. İndirim kodunu şu an videonun sol tarafında görebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki ürünümle devam ediyorum. Sıradaki ürünümüz bir fırçasız motor sürücüsü ESC. Yine ESC'yi kontrol etmek için bir tane de kontrolcümüz var arkadaşlar. Bunu kullanarak fırçasız motorlarınızı çalıştırabilir, test edebilir ya da farklı projelerde kullanabilirsiniz. Tabii ki bu ürünü inceleyince olmazsa olmaz bir tane de fırçasız motor istedim. Hemen bu ürünlerimi birbirlerine bağlayarak çalıştırmak istiyorum arkadaşlar. Fırçasız motorum yine burada. Motoru sabitleyerek kullanmanız için bu şekilde gerekli bağlantı aparatlarıyla birlikte geliyor. Motorumuz burada, şöyle göstermek istiyorum. Yine bu ürünleri temin etmek isteyen arkadaşlar için gerekli bilgileri paylaşmış olacağım. Hemen bağlantılarını oluşturalım ve küçük bir test yapalım. Gerekli bağlantıları oluşturdum arkadaşlar. Güç vererek hemen küçük bir test yapacağım. 12 voltla çalıştırıyorum. Buradan artı kutbumuzu, buradan da eksi kutbumuzu veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motorumuz sinyalimizi aldı. Hemen buradan hız kontrol devresini kullanarak motorun çalışmasını sağlayacağım. Ancak çok yüksek devirlere çıkmayacağım arkadaşlar. Motorumuz hazırlığını tamamladı. ESC'miz gerekli kontrolleri yaptı. Şimdi hareketi veriyoruz arkadaşlar.
Dediğim gibi farklı projelerde kullanabiliriz. Oldukça güçlü bir motor. Biraz daha yakından göstermem gerekirse bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Fırçasız motor kontrolcümüz ve buradaki hız kontrol kitimizi de gösterdikten sonra bir sonraki ürünümüze geçebiliriz. Özellikle öğrencilerin ve çocukların seveceği bir ürünle karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle güneş enerjisiyle çalışan bir arabamız var. Buradaki bileşenleri bir araya toplayarak şuradaki panelden güç alarak çalışan bir minik arabamız var arkadaşlar. Ben gerekli montajları sağlayacağım. Gördüğünüz gibi zaten kutu içeriğinden her şey çıkıyor. Bunu birleştirdikten sonra çalıştıracağız arkadaşlar. Dediğim gibi tamamen güneş enerjisiyle çalışıyor. Üzerinde herhangi bir batarya yok. Yine bununla gelecekte farklı projeler yapabiliriz. Ben hemen bu bileşenleri bir araya toparlayarak çalışır halde sizlere göstermek istiyorum. Gerekli montaj işlemlerini tamamladım. Güneş ışığı olmaması nedeniyle bu araç ampulüyle, far lambasıyla bunu çalıştıracağız arkadaşlar. Montaj işlemi oldukça kolay. Gördüğünüz gibi şase üzerinde vidaları kullanarak gerekli bağlantıları oluşturuyorsunuz ve bunları da ilgili yerlere yapıştırıyoruz. Zaten kılavuzda gerekli bağlantılar gösteriliyor. Gösteriyorum. Güneş ışığını aldığı anda aracımız hareket etmeye başlayacaktır. Bakın şu an hareket ediyor. Daha iyi anlaşılması için şöyle göstereceğim. Bakın panele ışık vurduğunda motorumuz çalışmaya başlıyor arkadaşlar ve tekeri hareket ettiriyor. Şöyle gösterelim yine. Bu arada şunun yapışma noktasını iyi ayarlamanız gerekiyor. Şu an gerekli ayarlamayı yaptım ve güneş enerjisiyle çalışan arabamız hareket ediyor arkadaşlar. Tekrar gösterelim. Güneş ışığı altında rahatça çalışacaktır. Sırada ise akülerini şarj etmek isteyenler için güzel bir ürünle karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bir şarj modülümüz var. Bu modülü yine kullanacağız detaylıca. Orada da göreceksiniz. Şöyle hem önden hem de arka taraftan modülümü göstermek istiyorum. Kendi üzerinde bir güç ünitesi var. Buradaki kontrolcü ekran ve diğer röleyi beslemek için kullanıyor arkadaşlar.
Şöyle farklı açılardan gösteriyorum. Giriş ve bataryaya bağlayabileceğiniz bir çıkışımız var arkadaşlar. Buradan güç veriyorsunuz. Buradan da batarya bağlantılarını oluşturuyorsunuz. Devre enerjisini batarya üzerinden alıyor ve bu sayede gerekli ölçümleri ve ayarlamaları daha iyi gerçekleştirebiliyor. Buradaki girmiş olduğunuz bilgilere göre arkadaşlar pilinizin şarj durumunu belirliyor. Bunu hızlıca işleyeceğim. Videonun süresinin çok fazla uzamaması adına hemen ürünümüzü inceleyelim. Bu ürünü kullanarak bir UPS trafosu ile akü şarj devresi yapacağız arkadaşlar. Burada daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz dediğim gibi. Şu an ayarlı güç kaynağımı bir aküymüş gibi bu cihaza bağlıyorum ve bu sayede cihazın çalışmasını sağlıyorum arkadaşlar. Buradaki kırmızı ışığın yanması bizim rölemizin aktif olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ben daha önceden cihaza bazı kombinasyonlar girmiştim arkadaşlar. Örnek veriyorum. Akümüz şu anda şarj oluyor varsayıyoruz. Bakın şu anda akü şarj oluyor. Burası batarya girişimiz. Ben 14 voltta 13.9 voltta kesecek şekilde ayarladım. Gördüğünüz gibi ışığımız söndü. Akümüzün şarj işlemi durdu arkadaşlar. Daha sonra akünün deşarj olduğunu düşünün. Beklemeye geçiyor. Belirli bir voltajın altına düştüğünde arkadaşlar modül otomatik olarak şarj işlemini başlatıyor. Hemen onu da göstereceğim size. Şu an 12 voltun altında bu işlemi gerçekleştiriyor. Buradaki menü butonlarını kullanarak bu ayarlamaları yapıyorsunuz. Şu an minimum voltajım 12 ayarlı arkadaşlar. Buradan görüyorsunuz. Şuradan da maksimum voltajım ayarlı 13.8. Bunu kendiniz belirleyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Buradan değerimizi biraz değiştirelim. 14.1 volt olduğunda şarj işleminin durmasını istiyoruz. Biraz beklediğinizde hafızayı alıyor. Mevcut voltaj şu an yazıyor. Bakın arkadaşlar 14.1 volta pilimiz ulaştığında ben şu an ayarlı güç kaynağı kullanıyorum ama bunun ayarlı güç kaynağı olmadığını düşünebilirsiniz. Bakın şu an kırmızı ışığım söndü ve şarj işlemi düştü. Bitti daha doğrusu. Buradaki röle gücü kesti. Şimdi deşarj oluyor. 12 voltun altına düştüğünde ise şarj işlemi tekrar başlayacak. Akümüzü bu modül sayesinde bu aralıkta rahatça kullanıyoruz arkadaşlar. Böylece aşırı şarj ve aşırı deşarja karşı akümüzü korumuş oluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bununla güzel bir proje gerçekleştireceğim ve kullanımını orada daha iyi göreceksiniz. Ürünü satın almak isteyenler için hem indirim kuponunu hem de bağlantılar kısmında satın alma bağlantısını paylaşmış olacağım. Sıradaki ürünümüzle devam ediyoruz.
Sırada ise yine bir kitle karşınızdayım. Bir anti yer çekimi devresi. Daha doğrusu ultrasonik bir devre ile karşınızdayım arkadaşlar. Hemen gerekli materyalleri çıkaralım. Ardından devremizi inceleyerek ve birleştirerek ürün incelememizi gerçekleştireceğiz. Şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Devrenin montajlanması burada anlatılmış. Ultrasonik ses dalgalarını kullanarak materyallerin havada asılı kalmasını sağlayabileceğiniz bir devre. Bu şekilde kit halinde geliyor. Bütün bileşenler buradan çıkıyor arkadaşlar. Videonun uzamaması adına montaj kısmını hızlıca geçeceğim. Bileşenleri bir araya montajlayıp devreyi çalışır halde sizlerle. Kit devremizi montajladık ve çalışmaya hazır hale getirdik. Montajlanmış halini şu şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Montajı oldukça kolay ve basit. 12 voltluk güç vererek çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Hemen devremizi çalışır halde sizlere gösterelim. Bu devre ultrasonik ses dalgalarını kullanarak şöyle bir köpük parçası koyacağım arkadaşlar. Bu parçaların havada asılı kalmasını sağlıyor. Şu an gördüğünüz gibi bu parçamız havada, herhangi bir temas yok. Bakın şöyle gösteriyorum. Tamamen ses dalgalarını kullanarak bu iki piezo arasında bu gördüğünüz köpüğün havada asılı kalmasını sağlıyor. Hemen bir tane daha yerleştirelim. Bu arada kayıtları incelediğimde bazı mikrofonda cızırtılar var arkadaşlar. Buradaki cihazdan yayılıyor. Gördüğünüz gibi havada asılı. Gücü kestiğimde ise şöyle gösteriyorum. Bunların düştüğünü görebilirsiniz. Şimdi tekrar güç vereceğim. Merkeze yakın bir noktaya aldığımda bu köpük parçaları ses dalgalarının etkisiyle havada asılı kalıyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi devremiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Denemek isteyen arkadaşlar için videonun açıklamalar kısmında ürünlere ait satın alma bağlantılarını bulabilirsiniz. Ayrıca meraklıları için paylaşabileceğimiz birçok bileşenin olduğu inceleme videomuzu tamamladık. Bir sonraki inceleme videomuz ve projemizde görüşünceye değin tekrar hoşça kalın arkadaşlar. Ürünleri bize sağladığı için Temu'ya teşekkür ediyorum. Ve bu noktada artık videomu sonlandırıyorum.